Herkese merhaba. Bugün size Xiaomi'nin temizlik robotundan bahsedeceğiz. Biz bu robotu yaklaşık 2-3 ay önce aldık. Bayağıdır aldığımızdan beri sık sık kullanıyoruz ve memnun kaldık. O nedenle size de videosunu paylaşmak istedik. Öncelikle robotumuzun adı Xiaomi Robot Vacuum Mop olarak geçiyor. Kutusunu da şu şekilde göstereyim. Şöyle. Bu robotumuz çok akıllı bıdık çıktı. İnceliği nedeniyle yatakların ve koltukların bazalarının altına rahatlıkla girebiliyor. Kutunun içinden öncelikle bu akıllı robotumuz çıkıyor. Üzerinde ve yanlarında jelatinleri olacak ilk açtığınız zaman. Onları çıkarmanız gerekiyor.
Ayrıca buralarda tampon bölgeleri var. Bunları çıkarmazsanız sıkıntı yaşarsınız.
Evet. Bu iki tarafta da olacak onlar. Daha sonra şarj ünitesi var. Bunun da üzerinde ve önünde yine aynı şekilde etiketler oluyor. Onu da çıkarmak gerekiyor.
Bu jelatinlere neden değindik? Gördüğünüz gibi ön kısım tamamen sensörlerden oluşuyor. Aynı şekilde şarj sensörden oluşuyor.
Ünitesi.
Jelatin yüzünden görmeme ihtimali olabiliyor birbirini bunun önüne geçmek için.
Evet. Sonrasında şarj ünitesinin kablosu var. Bir adet kitapçık var. Bunda Türkçe yok. Kitapçığın Türkçesi yok maalesef. Ancak telefondaki uygulamasında Türkçe bulabiliyorsunuz. Bir adet bu temizlik fırçası, şeyi açmayı unuttum. İçini açınca göstereyim onu da. İçindeki dönen fırçaların temizlik aparatı. Bu da eğer sulu vileda yapmak isterseniz altına takılan aparatı şu şekilde açılıyor. Buradan temiz su konulması gerekiyor ve kesinlikle kimyasal ya da temizlik malzemeleri konulmamalı. Zaten üzerinde de bilgilendirmeleri var. Bu kısmı kirlenince yıkayabiliyorsunuz, cırt cırtlı. Yıkamak için şu şekilde kaydırarak çıkarırsınız. Bu şekilde çıkardığımız gibi yeniden takılabiliyor ve tekrar cırt cırtları yapıştırılıyor. Şimdi iç kısmından bahsetmek istiyorum.
Şöyle döndürelim. Buradan açılıyor. Burada toz ünitesi var. Tozlar, bütün kirler burada toplanıyor. Bizimki yani temizledik ama yine de tabii içindeki tozlar yani yıkamadık.
Araya girmek istiyorum. Aldığınız ürün kullanılmışsa toz haznesi tam anlamıyla bu şekilde olur. Alt taraftaki fırçalarının arasında pislik olabilir. Aldığınız ürün internet sitesinden eğer sipariş verdiyseniz ve geldiyse iade edilmiş ürün mü değil mi bu şekilde anlayabilirsiniz. Bunların tamamen temiz olmasına dikkat edin.
Evet. Ve buradan şu şekilde bu kısmı çıkarılıp takılabiliyor temizlik amacıyla.
Filtre. Aynı zamanda bu filtrenin alt taraftaki fırçaların da internette ekstra parçaları satılıyor.
Şöyle.
Eğer ki bozuldu, eskidi, yenisini de internetten sipariş verip tazeleyebiliyorsunuz.
Evet. Ve oklardan da gördüğünüz gibi bu şekilde çekerek de açılıyor ve dökülebiliyor toplanan tozlar. Bu şekilde kapatılıyor ve yerine yerleştiriliyor. Şimdi alt kısmına geçmek istiyorum. Alt kısmında öncelikle bu ön tarafında bulunan çok işlevli, yani en önemli fırçalardan biri. Kenar köşelere denk geldiği zaman bununla bütün pislikleri önden arkaya doğru atıyor ve bu kısmıyla da bütün tozları haznesinde toplayabiliyor. Şimdi az önce bahsettiğimiz, buradan sıkarak açıyoruz, çıkarıyoruz. Sonrasında az önce bahsettiğimiz temizlik fırçası. Bizimki tabii kullandığımız için ufak tefek kirleri var, tozlar var. Ama dediğimiz gibi eğer siz yeni aldığınızda da bu şekilde tozlar varsa bu kullanılmış demektir ve iade etmenizde fayda var.
Araya giriyorum. Gördüğünüz gibi tekerlekleri bu şekilde girip çıkabilen tarzda yaklaşık 3 santime kadar olan yerlere atlayarak geçebiliyor. Bu çok büyük bir avantaj. Yani mesela kapı eşiğinde geçer mi geçmez mi, halının üstüne çıkar mı çıkmaz mı, halıda, ondan sonra seramik zeminde, ahşap zeminde her türlü kullanabilirsiniz bu ürünü.
Şimdi yeniden yerleştiriyorum. Şu kare olan kısım buradaki kare kısma denk gelecek şekilde takılıyor.
Kullanımı gördüğünüz gibi oldukça basit.
Yerleştiriliyor. Ve şundan bahsetmek istiyordum. Yeniden çıkarayım. Bu şekilde şöyle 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 fırçası temizlenebiliyor ya da şuralarını. Özellikle bu kısımlarda şurasında ve şurasında saçlar çok birikiyor. Özellikle uzun saçlı birisi varsa evde. Burayı sık sık temizlemeniz gerekecek maalesef. Tekrar takıyorum.
Evet.
Geçelim kuruluma.
Kuruluma geçelim. Şundan da bahsetmek istiyorum. Şu kısım, bu ne deniyor buna?
Tampon kısım.
Tampon kısım. Temizlik esnasında herhangi bir engelle ya da mobilyalarınızla karşılaştığı zaman önce bir deniyor, ilerlemeye çalışıyor. Bu da ona hem mobilya hem de kendisine zarar vermemesi için bir
Tampon.
tampon görevi sağlıyor.
Yani ilk baştaki söylediğim bu kısımlardaki koruma yerlerini çıkarmazsanız bu tampon tamamen işlevsiz hale gelir. Çok önemli bu iki nokta.
Evet, şimdi sıra geldi kuruluma. Kurulum için şimdi yer değişikliği yapacağız. Çünkü şarj ünitesini evde konumlandırmak istediğimiz odamız farklı. Şimdi oraya gidiyoruz. Şimdi az önce gösterdiğim aparat nasıl takıldığı göstermek istiyorum. Şimdi arkasında gördüğünüz gibi iki tane, ne deniyor buna bilmiyorum, noktası var. Şu kısımlar görünüyor mu?
Görünüyor.
Şu kısımlar oraya denk gelecek şekilde biraz ittirerek yerine oturtuyoruz.
Bu gördüğünüz yandaki tuşlar.
Çıkarırken de onlar çıkarırken tekrar yanlarından basarak hafifçe çekiyoruz ve geliyor.
Evet.
Dikkatli olmanız gereken bir nokta, bu kısım kesinlikle halı flex, halı gibi yüzeylerde çalışmıyor. Uyarı veriyor makine. Kesinlikle çalışmıyor. Durduğu yerde duruyor.
Yani tüylü yüzeyde kullanmayın bunu.
Evet. Şimdi gelelim istasyonu yerleştirdiğimiz kısma.
Burada önemli olan nokta istasyonun sol taraftan yaklaşık yarım metre, sağ taraftan yarım metre boşluğunun olması ve istasyondan gerisinde de 1 ila 1,5 metre arasında bir boşluk olması.
Gerisinde de 1,5 metre.
Yani buraya gelip bu canavar manevra yapabilmeli. Yani sıfıra sıfır yapmayın. Yani şurada duvar olmasın.
Evet. Yarım metre, yarım metre, buradan da 1,5 metre en ideal ölçüleri.
Etrafı boş olsun. Evet.
Şimdi sonrasında biz bunu prize taktık. Burayı biz belirledik. Hep burada kullanıyoruz. Önce bir oturtalım yerine. Şu şekilde. Işığı yanıp sönmeye başladı. Ve daha sonra kitapçığından kurulum aşamalarını tek tek takip edeceğiz.
Abicim açıyor kendini şimdi.
Şimdi burada belirttiği üzere telefonumuza Mi Home aplikasyonunu indirmemiz gerekiyor. Aplikasyonu şekli böyle yükle diyoruz.
Çok küçük bir aplikasyon. 67 MB. Kurulumu gördüğünüz gibi bir dakika bile sürmüyor. Evet, açabiliriz artık.
Kabul et diyoruz.
Bu bir sözleşme. Bu olmadan zaten olmaz.
Evet, kabul ediyoruz tekrar. Buradan Türkiye'yi işaretliyoruz, kaydet diyoruz.
Konum isteği yapılırsa kurulumunuz çok daha hızlı ve sorunsuz olur, kolay olur.
Kolay olur, evet.
Sonrasında konum isteğini kapatabilirsiniz ama kurulumda yapmanızı tavsiye ederiz.
Oturum açmamız gerekiyor, kayıt olmamız gerekiyor mail adresi üzerinden ya da cep telefonu üzerinden.
Buraları siz kendiniz doldurabilirsiniz. Şu anda hazır. Şu anda kurulumumuz tamam oldu. Öncelikle yapmamız gereken artı işaretine basarak, sağ üstteki artı işaretine basarak yeni bir cihazımızın olduğunu, hangi cihaz olduğunu buradan seçeceğiz. Bunun için ev aletlerine geliyoruz ve Mi temizlik robotunu seçiyoruz. Şimdi bize diyecek ki ekranda bunu yapmadan önce size tavsiyem konum servislerini açın.
Ben yapalım. Bluetooth'u da.
Bluetooth'u açın. Ayrıca onun istediği bağlantı için istediği komutları şu andan itibaren yerine getireceğiz. Evet canım, iki parmağınla ekranda gösterdiği gibi basalım.
Waiting for the network setup.
Şimdi bunu yaptıktan sonra işlem onaylandıya tıklıyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Bu tarama işlemine başlayacak. Taramayı yapıp bulacak. Bulamaması durumunda da umarım bulamaz. Size ne yapmanız gerektiğini burada gösterme şansım olur. Çünkü bu sıkıntıyı herkes yaşayacak. Bu ilk baştaki taraması ayarlar noktasında size en çok zorlayan bölüm olacak. Bunun da ne kadar basit geçildiğini siz de görün ki içiniz daha rahat olsun. Şu an bulamadı. Elle bağlana tıklıyoruz. Bize diyor ki Dreame Vacuum Cleaner ağ bağlantısına bağlan. Wi-Fi ayarlarına gidiyoruz ve seçiyoruz. Bağlan diyoruz. Şu anda
The phone and I are connected. Please return to the app to wait for the setup to complete.
Bunu dedikten sonra bu ne demek istiyor? Ben telefona bağlandım diyor bizim makine. Artık diyor aplikasyona geri dön ve kurulumu bitir. Aplikasyona geri dönüyoruz. Cihazın bulunmasını bekliyoruz. Varsayalım yine böyle bir hatayla karşılaştınız. Yine bulamadı. En son ve en kesin yöntem sağ üstte buraya geldikten sonra sağ üstte tarama bölümünü açmanız ve sonrakine basıp tabii ki kameraya da izin vereceksiniz. Kitapçıktaki şu gördüğünüz QR kodunu uygulama üzerinden okutmanız. Burada diyor ki ağ bağlantısı sıkıntısı var. Burada kendi evinizin ağ bağlantısına bağlanmanız. Birbirine bağlantı tamamlandığı zaman böyle bir sayfa gelecek. Başka bir yönlendiriciye bağlan diyecek. Çünkü bizim bu cihazımız sadece telefonla bağlanabilmek için bir geçici Wi-Fi bağlantı noktası oluşturdu ve bunun internetle bağlantısı olmadığı için internet bağlantısını yapamadı. Şimdi diyor ki bize bunun da internete bağlanması lazım. Bu yüzden başka bir yönlendirici bağlan diyoruz. Kendi yönlendiricimizi seçip şifresini giriyoruz. Şifreyi yazdıktan sonra tamam diyoruz. Bağlantı tamam oldu ve sonrakine tıklıyoruz. Şimdi telefonumuz ve cihazımız birbirine bağlanıyor. Beklemedeyiz şu anda. Hepsini hallettikten sonra bu sayfamız bitecek ve haritalandırma işlemine geçeceğiz. Şimdi bunun kurulumunda dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. Tekrar dile getirmek istiyorum dostlar. Bluetooth açık olsun. Konum servisleri açık olsun ve bu Xiaomi'nin uygulamasına konum servislerine izin verdiğinizden emin olun. Eğer bunları yapmamış olursanız sabaha kadar uğraşırsınız bağlamak için cihazı. Bağlayamazsınız.
Network connected successfully.
Bitti. Artık bundan sonra haritalandırma işlemine geçiyoruz. Şu anda atama noktasındayız. Anlaşmayı kabul ediyoruz. Burada böyle bir ekran çıktı. Ekranı size göstermek istiyorum. Ekranda diyor ki temizlik sırasında eşyalarınıza çarpmaması için nerelerin temizlik yapılmasını istiyorsanız ona göre eşyalarınızı kaldırın. Yani haritalandırmayı evinizin, yani bu ilk çalıştırmadaki yaptığı haritalandırmayla temizleyecek. Yani bir yerde bir eşya şu an varsa orayı bir daha temizlemez. Nerelerin temizlenmesini istiyorsanız haritalandırmayı ona göre yaptırın. O yüzden bu nokta çok önemli. Devam edelim.
Biraz önceki size bahsettiğimiz makinemizin solunda ve sağında yarımşar metre, arkasında da 1,5 metrelik boşluk olsun. Işıklar açıkken temizlik yaptırın. İlk haritalandırmayı ışıklar açıkken yapın ki sensör etrafı rahatlıkla görebilsin, tanıyabilsin. Şimdi haritalandırmaya başlayacağız.
Deneysel özellikler.
Harita kayıt moduna giriyoruz burada. Harita kaydı temizlik robotu temizliğe şarj standından başlayıp temizlik tamamladıktan sonra şarj standına geri dönerse yapabilir. Temizlik robotu kaydedilen harita olarak çalışmıyorsa, rota bozulmuşsa lütfen haritayı sıfırlayın. Yani kaydımızı yapacağız. Eğer ki tekrar buraya gelemiyorsa tekrar haritalandırma yapmanız gerekiyor. Geri dönüyoruz. Temizliği başlat diyorum şimdi, değil mi?
I'm starting the cleanup.
Başlıyoruz.
I'm starting the cleanup.
Haritalandırma başladı. Şimdi odamızda gidip gelerek sensörüyle de bir yandan kayıt alarak temizliğini yapacak. İlk temizliği olacak bu onun. Ve başlıyor. Gördüğünüz gibi deniyor.
Evet, haritalandırmamız bitti. Bu renkleri ve şekilleri tamamen kendisi çizdi. Daha sonra şarj standına geri döndü. Şu an %29 pili kaldı. Şimdi size göstermek istediklerimizden birincisi harita yönetimini açıyoruz. Buradan alan adlandırma işlemini yapacağız. Şurası bizim yatak odamız.
Yatak odasını seçtik. Bu tamam. Yatak odası olarak yazdı. Bu alanı tekrar seçiyorum. Yeniden adlandır diyorum. Burası bizim mutfağımız. Kaydediyoruz. Bu alanı işaretledim. Yeniden adlandır diyorum. Burası bizim banyomuz. Bu alanı seçtim. Yeniden adlandır diyorum. Burası da bizim çalışma odasını işaretliyorum. Sonra burayı koridor ve salonu birlikte aldı. Yeniden adlandır diyorum. Burası. Şimdi salon ve koridoru oturma odası olarak gördü. Şimdi bizim salonumuz ve koridorumuzu bütün olarak algıladı. Bunda şu an yapabilecek bir yöntem bulamadık. Eğer biliyorsanız aşağıda lütfen yorumlarda yazın, bizi yönlendirin. Bu zaten aslında çok da büyük bir problem değil. Çünkü biz temizlik sırasında sağ üstteki bu işareti kullanarak temizlik yapılmasını istediğimiz kısımları işaretleyebiliyoruz. Mesela burayı işaretlersek koridoru işaretledim. Temizliğe başlat dediğim an robotumuz sadece bu işaretli alanı temizleyecek. Daha sonra yerine dönecek. Ya da sadece salonu temizletmek istiyorsak yine sadece bu alanı işaretliyoruz. Temizliğe başlat diyoruz ve robotumuz yine geliyor, işaretli alanı temizliyor. Bunun dışında temizlik modları var. Sessiz, standart, güçlü. Güçlü ayarı halıları temizlemek için uygundur. Açıldığında cihazın gürültüsü de hafifçe artar. Pil ömrü ise azalır. Ve turbo var. Turbo ayarında da yine aynı bildirimi veriyor. Uzun tüylü halılar için daha uygundur. Açıldığında cihazın gürültüsü de artıyor. Pil ömrü azalıyor. Sonrasında mopla temizlik yapmak istediğinizde su düzeyi ayarından da ayar yapabilirsiniz. Düşük su, orta su ve yüksek su miktarını buradan istediğinize göre seçebiliyorsunuz. Bizimki şimdilik standart ve ortada kalsın. Planlanmış temizlik ekleyebilirsiniz. Haftada bir kez, mesela burada bir kez bir günlük, günlük iş günleri, pazartesi cuma günleri arası, hafta sonları ya da özelden kendiniz ayar yapabiliyorsunuz. Temizlik modunu tekrar buradan seçebiliyorsunuz. Başlangıç zamanını saat olarak ayarlayabilirsiniz ve sağ üstteki tik işaretine basarak da planlanmış temizlik programınızı ayarlamış olursunuz.
Biz bir tanesini şu an etkinleştirmişiz. Bunu kapatalım. Evet, bu şekilde. Eklemek istediğin başka bir şey var mı? Benim de şu an aklıma gelen bilgiler bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarda atladığımız bir kısım varsa onu belirtebilirsiniz. Beğenilerinizi ve takiplerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Videoların devamı için abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ekranda görünen kutucuklardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.